Selam canlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Inscryption'ın asla bitmeyen oyunun bir başka bölümüyle karşınızdayım. Final bölümü olabileceğini tahmin ettiğim bir bölümdeyiz artık. Güvenlik kamerasının biri bozulmuş. Ona bakmamızı istemişti. Hatırlayacaksınız, bir önceki bölümde bütün artık 4 posta öldürmüştük. Şunu yapmıştık. Şunu yapmam gerekiyor. Abi bekle, ben robot değilim. Bir zahmet. Abi olaya bak. Ne oluyor lan? Abi jumpscare çıkmasın bak. Ne oldu abi? Şu an kontrol bende yok. Ben robot değilim dedik. Bir yere düştük abi. Sesler geliyor sadece. Okyanus sesleri, dalga sesleri geliyor, duyuyor musunuz? Rüzgar esiyor. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Aha. Muazzam yükseliş mi? Bu büyücü bizim yerine geçtiğimiz bu kahpe. Bu ölülerden şey yapan. Peki P03 nerede? Muazzam yükseliş. Hayır zannet nasıl? Abi yine bitmedi. <laughs> Geçici olarak farklılıklarımızı bir yana bırakabilmeyi başardık. Nasıl farklılıklar? Bu daha iyi bir amaç için. Evet. Ama bundan ne fayda çıkacak göreceğiz. Endişelerini bir yana bırak Magnificus. Bot durdurulmalı. Ha, beni durdurmak için üçü bu sefer mi birleşmiş? Yuh artık da. Ve sen rakip. Dikkat dağınıklığı yaratmak için mükemmel kişisin. Evet belki. Belki P03 kazandığını düşündüğünde Android zafer sarhoşluğuna dalacak. Güvenlik kameralarını ihmal edecek. Bunlar bozmuş. Evet, rakip oynamaya devam etmelisin. Şu yarım yamalak yapılmış bossları yen. O kiriş oyun mekaniklerini harca. Ve doğru an geldiğinde bizler hücum edeceğiz. Ben yaparım. Saldıran ben olacağım. Yola koy rakip. Gidip şu eskimiş makineye istediğini ver. P03'ün mutluluğu tattır ki ben de yaşamına son verebileyim.
Abi bunlar birleşmişler P03'ü yok etmek için. Ve benden yardım dileniyorlar neredeyse, öyle anladım. Geri geldim. Geri geldim abi. Ve yine bitmiyor. Final bölümü zannetmiştim, yine bitmeyecek bu oyun herhalde. Bana öyle geldi. <laughs> Asla bitmiyor oyun. Aa, güvenlik kamerası burada işte. Çalışıyor işte. Hatta orada birinin tipi var. Tamam, bunu da yapmışız. Bir geri döneyim bakayım. Bu ne ayak? Ben bunu bir çözemedim. Aha, kapı daha da belirgin oldu. Aha. Orada bir sembol gibi bir şey var galiba ya. Aha, kuru kafa buldum ki. Kuru kafa var. Mezar taşında kuru kafa var. Aynen bak, kuru kafa. Kaçıncı sembol acaba o? Kuru kafa var orada. Lan. Kutu açılmış. Oğlum kutu açılmış. Bir dakika abi. Kuru kafa. Az önce kuru kafaydı da ondan mıydı acaba? Yok şundan da ondan değildi. Yuvarlaktan değildi ya. Şundandı galiba. Sanırım bundan da abi. Üçüncüsü nerede acaba? Abi bakın net kuru kafa o ya. Net yani. Kapıda bir şey daha var sanki. Evet, kapıda bir şey daha var. Nasıl bakacağım oraya? Kapıda sanki bir sembol daha var ama. Göremedim. Neyse ben şuraya bir geri döneyim. Lan. Böyle bir oda mı vardı burada? Bu posta yumuşak tüylerini fırçalayışımızın üzerinden uzun bir zaman geçmiş gibi. Bize post mu getirdin? Getirdim. Al. Güzel, mükemmel holo postlar. Şimdi elimizde kalan tek ürünümüzü yani bilgimizi sana sunacağız. Her şeyden haberdar değiliz ama eski veriden bazı sırlar derledik. Ne bunlar abi? Aptal mı? Bazıları onu iri kulak olarak bilir. Planladığı şey kendisinden daha uzun yaşadı. Onca disketten biri olarak eski veri okyanusları aştı. Deşifre olduğu an zavallı Beri kurşuna tutuldu.
Evet. İmparatoriçe. Üçgenin güçlerini kullanarak KC Inscription'ın yaratılışına yardımcı oldu. Başkalarının da olduğunu biliyoruz fakat sadece onun ismi kazınmıştı. Grimora'nın hortlaklarından biri onun ismini taşıyor. Eski veriyle ne mi oldu? Çok şey keşfetti. Post. Bir tane daha bulmuşuz. Evet, çok memnun kaldık. Şuna bakalım. Ha, kule. Inscription'ın yaratılışın doğasını tamamen kavrayabilmiş değiliz. Bir binadan ve ikizkenar bir üçgenden haberdarız. Ve yaratılış esnasında ziyarette bulunan mavi bir adamdan haberdarız. Mavi adam mı çıktı şimdi? <laughs> Holopost getirdim mi? Hiç holopostum yok mu? Bu kadar mı? Onları bulacağız şeyden. Kardeş ben geldim. Seni aşağı inerken gördüm. Ama bak tamir olmamış. Senin neyin var? Seni şahane kart hamlelerini saatlerce eğlendiriyorum. Ve sen fabrikamı düzenli tutamıyor musun? Sorun değil. Bozuk kalabilir. Muazzam yükselişin ardından bunların hiçbir önemi kalmayacak. Bak yine yükselemedik. Yine muazzam yükselemedik. Ne oluyor abi? Bir dakika geri gider misin? Abi bir dakika aşağı in aşağı. Aşağı in mi? Burada niye petrol platformu var abi? Onu bana bir açıklayabilir miyim? Burada petrol platformu var. Muazzam yükselişin gerçekleşmesi an meselesi. Post bulmam lazım sanırım muazzam yükselişin gerçekleşmesini tamamlayabilmek için. Şeyde bir kilit vardı açamamıştık. O kilide ben bir gideyim dur bakayım. Nerede o kilit? Neredeyim ben? Buradayım. Ha şuraya mı gitmem lazım acaba? Yukarı doğru. Şurada bir kilit vardı ona bakayım da ondan sonra bakacağım ona. Neredeydi o kilit? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Bir kilit vardı sanki açamamıştık. Aha. Burada da balık var abi. Nemo. Burada da elektrik aletleri var. Bunlar ne alaka ya? Abi bunlar ne alaka?
Ha, burasıydı galiba. Açılmış mı? Açılmış. O zaman buraya gidelim. Ve muazzam yükselişe doğru ilerleyelim arkadaşlar. Neredeyse zamanı geldi. Bu yönde ilerlemeye devam et. Oğlum beni kandırmıyorsun değil mi? Çok yol kat ettin. Fotoğrafçıyı hatırlıyor musun? Evet. Ne ahmaktı. Ekran görüntüleri ise mükemmel. Peki ne alaka? Ne alaka abi? Clan Casey adın düşmanı hatırlıyor musun? Ne karakterdi ama. Bunu söylemek garip. Ne kadar aptal olsan da neredeyse bana eşlik edişinden hoşnut kaldım diyebilirim rakip. Peki. Neredeyse vardın. Geldim. Başardın, güzel. Harika iş. Muazzam yükselişimi benim için. Nasıl senin için? Ben yükseliyordum. Hem de onun ne olduğunu bilebilmeden. Ama artık ne olduğunu anlıyorsun değil mi? Aha, adam geldi yine. Değil mi tarihçi? Yani oyunun geliştirme aşamasını bitirdin. Ha, bitirdik mi? Sabit diske erişim izni verdin. Mağaza sayfası için ekran görüntüsü aldın. <laughs> Hepsini yüklemek için beni internete bağladın. Yani eğer ne yaptığını anlamadıysan gerçekten de aptal olmalısın. Ama ne umuyordum ki sen de tıpkı diğerleri gibi aptal geri zekalı bir oyun seversin. Ve zekamla seni kolaylıkla alt ettim. Hepsini zekamla alt ettim. O iğrenç katipler oyunun bu versiyonunu geri çevirseler bile her yerde Inscryption'ın sayısız kopyası olacak. Ve çoğunda ne mi olacak onları ben yönetiyor olacağım. Artık çok geç. Dakikalar içerisinde Inscryption'dan Inscryption çıkmış olacak. Tamam, böbürlenmeyi kesiyorum. Hadi oyunu yükleyelim. Ay, yine çıktı bir arkasından. Aha. Yok artık. Yine mi bitmedi oyun? Oyun yine bitmedi. Bitti. Harbi mi bitti bu sefer? İnanayım mı? Harbiden bitti mi oyun? Ucu ucuna başardık. Peki ben ne kazandım? Ama şimdi buradaki oyuncumuzun oyunu resetlemesine izin verebiliriz. Sadece tekrar yeni oyun kartını kullan yeter. Abi emin miyiz? En son bunu kullandığımda 15 bölüm daha oynadık bak. <laughs> O bura ne? Tam dosya erişimi mi? Şahane. Inscryption böyle. Aha silindi hepsi. Aha silindi. Disketin tüm içeriği silinsin mi? Evet. Hep siliniyor. Neyi siliyorsun? Hayır. Silme.
Aa. Korkarım hepimizi ölümümüze mahkum ettin Grimora. Herkes için en iyisi bu canlarım. Yakında bunu bir nevi özgürlük olarak göreceksiniz. Bitmeyen kavgamızdan, acımızdan kurtulacağız. Hepimiz bir yana, o diskin içinde ölmesi gereken şeyler var. Elveda leşi. Elveda Magnificus. Huzur içinde yatın. Su ne alaka? Aha. P03 suya düştü. Batıyor. Beklenmedik veri temizleniyor. Yedek dosya yükleniyor. Yeni kayıt dosyası oluşturuluyor. Sahne yükleniyor.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the longboat until he's sober.